Beklentim Trabzonspor'un üçlü savunma oynaması. Bunu da zaten sosyal medya hesaplarımda paylaştım. Diyeceksiniz ki yani ne alaka? Yani üçlü. Şimdi şöyle diyelim ki klasik 4-3-3 oynasa Trabzonspor, Trabzonspor'un Mustafa sakat, sol beki yok. Arif gitti. Trabzonspor'da sol bek yok. Orada Cihan olur mu? Yani olur. Yani zorlarsınız da Cihan kaç kere sol bek oynamış? Sol bekte ne kadar verim alabilirsiniz? Sol bek sıkıntı. Şimdi şöyle, yani şöyle Anadolu takımına karşı da oynamıyorsunuz. Sol bek doğru bir savunma yapması lazım. İyi çalışması lazım. Orada zayıf kalabilir. O yüzden Trabzonspor Galatasaray karşısında biraz da savunma önlemini doğru alabilmesi için sol beke ihtiyacı var. O yüzden oyun formatını değiştirebilir mi diye düşündüm. Şimdi buna itiraz eden dostlar vardır. Genelde sosyal medyada gördüm. Çok itiraz ediyorlar ama onlar şöyle bakıyorlar biraz. Ben biraz geçen sene Galatasaray, geçen sene Fenerbahçe, bu sene Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, bütün maçların her birinde Fatih Hoca hangi formasyonla oynadı ben biliyorum zaten. Yani ezberimde var. Ben size geçen seneden söyleyebilirim mesela. Geçen sene ilk Galatasaray maçı ki fena oynamadığımız maç, yenildiğimiz maç. Orada Fatih Hoca 3-5-2 oynadı. 3-5-2 oynadı. Üçlü savunma, önde beşli, önde de 2, 3-5-2 oynadı. Bu sene hazırlık maçlarında Nwakaeme'de özellikle forvet oynamıştı birçok kez. Yine üçlü oynadı Fatih Hoca. Geçen sene Fenerbahçe maçı, ilk maç. Fenerbahçe'nin geçen Fenerbahçe ile oynadığımız ilk maç. Bu seneki değil. Fatih Hoca 3-4-3 oynadı. Bakın bunları ben kendim uydurmuyorum bu arada. Bunlar basın toplantılarında da Fatih Hoca'nın birebir ağzından çıkan cümleler. Fenerbahçe maçında 3-4-3 oynadığını kendisi deklare etmişti geçen sene. Bakabilirsiniz basın toplantısına. Bu benim işim olduğu için ben takip ediyorum. Sizlerin işi değil. Bu benim işim, takip ediyorum. Sizlere de bunu aktarmak durumundayım. Geçen sene yine Galatasaray maçı 3-5-2 oynadığını yine söylemişti. Öyle hatırlıyorum. Basın toplantısında Fatih Hoca şu değildir. Yani evet geçen sene bunları oynadı da Bilal, bu sene oynayacağının bir garantisi yok. Ben de zaten şunu demiyorum size. Yani Trabzonspor üçlü oynayacak. Bence diyorum. Neden bence diyorum? Çünkü elimizdeki kadro nedir efendim? Muhtemelen bunu gerektiriyor.